Herkese merhaba arkadaşlar. Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir kutu açılımı göstereceğim. Ee, Halim, belki sohbetlerde kanalda kendisini Give Voice nick ile görebilirsiniz. Kendisine bir disk aldık. Bir taşınabilir disk sekiz terabaytlık. Onun kutu açılımı yapacağız. Ardından da bilgisayarda bir hız testi yapacağız. Bakalım diskimiz neye benziyor? Cidden ben de tam olarak bilmiyorum. Kendisi satın alıp bana gönderdi. Bir kere resmini görmüştüm. Tek bildiğim şey o. Hemen maket bıçağımızla ya da falçatamızla kutumuzu açalım. Hmm. Bu arada sehpamı yeni yaptım. Hasan yeni değil, bayağı oldu da siz ilk defa görüyorsunuz. Sehpam devşirme. Bir kısmı dilsiz uşak, bir kısmı fiskos masası. O yüzden böyle lüngür lüngür oynuyor. Burada bir evrak çıktı. İrsaliyeli faturamızın siyah beyaz çıktısı. Bakalım sırada. Bu ne ya? Bu ne ya? Şaka şaka. <laughs> Bunu buradan aldım. Şaka yapıyorum tabii ki. Salatalık gelmedi. Salatalıkçım sen şöyle gider misin? Şöyle bakalım. Hmm. Bunları atalım sonra. Karan toplasın. <laughs> Tamam. Oo, çok ağır. Vay canına. sekiz terabayt. Western Digital. Tamam, onu da attık. Bir kutu daha çıktı. Kutu kutuyu doğurdu. Hemen şuradan hızlıca şuradaki bantlarımızı keselim. Heyecanlı mısın Halim? <laughs> Korktun mu? Patlıcan çıkaracaktım da bulamadım. Burada bir tane adaptörümüz var. Ve bir tane de dönüştürücü var gibi. Evet. Hemen göstereyim adaptörü. Küçük bir duraklatma yaptık. Çünkü bebek koridora kadar geldi. Onun seslerinin kanala kadar gelmesini istemiyorum. Daha önce olmuştu bu. <laughs> Konu dışı. Sakın aşağı düşme. Burada bir uyarımız var. Bunun nasıl takılacağını gösteriyor tabii. Şimdi biliyorsunuz başka ülkelerde prizler farklı farklı. Bizim ülkemizde iki yüz yirmi volt ama diğer ülkelerde yanılmıyorsam bu yüz on volt civarında. Şöyle bir soket dönüştürücü. Bu nasıl olabilir? Bana şöyle olabilir gibi geldi. Olmadı. Şöyle olabilir gibi geldi. O da olmadı.
Ya bunu bir şekilde takmam lazım benim buraya. Ama kesinlikle bu değil. Bu şunu çıkarmam lazım. Neyse bu dursun bir kenarda. Sonra burada bilgisayara bağlamak için U S B üç sıfır soketimiz var. Ve son olarak da bakayım. Başka salatalık yok. Şunumuzu yan yatıralım. Diskimiz. Şöyle bir kutu. İçinde üç buçuk inç sekiz terabayt yer var. Halim korku. <laughs> Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Düşünmeyeceğim bunu. Kutumuz bu. Bundan sonraki aşamayı şunu bir daha zorlayayım mı? Şunu bir daha deneyeyim mi? Hmm, şöyle bastırsam olmuyor. Kesinlikle bu bunun değil. Bakıyorum bir daha. Bir daha bakıyorum. Yok. Mutlaka şunun çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bastırarak çıkarabilir miyim? Keşke bir tornavida alsaydım yanıma. Keşke. Şu tırnağa basıp çıkması gerekiyor ama tırnağım olmadığı için olmuyor. Neyse bu çıkacak. Yerine bu girecek. O zaman bilgisayara geçelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar merhaba, biliyorum kameram yok. Çünkü kameramı takmam gereken yere ben hard diski bağladım. Şu hard disk video dediğim şu an bu tasarımın, yani bu şu an izlediğiniz videonun ham hali diyeyim ben. Şimdi buraya bir kopyalama yapalım. Bu gönderdiğim M iki disk oldukça hızlı bir disk. Bakalım diske gönderirken diskin yazma hızı kaç megabyte saniye. Şu an hesaplıyor. Bu arada e, şey sürgülüymüş arkadaşlar. O sökemediğim yer. Sertçe çekince geldi. Diğer fişi taktım. Ondan sonra e, bir de hard diskin arkasında on off butonu var. Bilginiz olsun. Dokunmatik bir tuş, aç kapa. Gördüğünüz gibi saniyede iki yüz megabayt neredeyse, harika bir hız diyebilirim ki benim normalde hard disklerim genelde otuz otuz beş megabaytlık bir hız veriyor. Gayet güzel, beğendim hızını da. Tabii okuduğu diskin de önemi var. Öyleyse videomuzu burada sonlandıralım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.